Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta tek sandık oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece tek bir sandığın üzerindeyiz ve bu sandıktan her saniye arkadaşlar farklı eşyalar çıkacak. Biz de onlarla hayatta kalmaya çalışacağız. Evet, hızlı bir şekilde. Oo, kaplumbağa yumurtası çıktı. Bunlar işimize yarar mı? Olamaz. 2 saniyemiz kaldı. Hızlı bir şekilde bu kaplumbağa yumurtalarını atalım arkadaşlar. Şu anda işimize yaramıyor ki. Oo, işte işimize yarayan şeyler geldi. Şuradan arkadaşlar şunları bir çalışma masası yaparsak. Evet, çalışma masasını bir tane koyalım şöyle. Şimdi çalışma masasını buraya koydum. Ve havuçlarımızı, patateslerimizi alalım. Bunlarla tarla yapacağız. Tecrübemiz 2 tane oldu. Arbalet lazım. İp. Olamaz. Bir dakika şimdi. Şu tecrübeyi ikisini atarsak arkadaşlar. Çok iyi. Barutlar geldi. Barutlara ihtiyacımız olur mu? Pancar tohumu. Çapamız var, artık tarla yapacağız. Müzik diskini atarsak ne olur bilmiyorum. Şöyle alalım. Buğday ve oo, bir tane de kova. Üzerinde düzenliyorum çünkü sandık da yapmamız gerekecek. Yaparız. Evet, şuradan şöyle iki tane arkadaşlar yedekli bir sandık yapalım. Hatta bakayım bir. Ağaçlar dursun yedek tekrar. Şu iki sandığı yan yana şuraya koyabilir miyiz? Adamımızı nasıl geliştiriyoruz? Bakın burada da sandık var. Barutu koy gitsin. İpi de buraya koyalım. Tamamdır. Su. Aha, su oldu. Kar bloğu ve kar topu. Bir dakika. Kar topunu atalım mı? Mavi buzu arkadaşlar su yapabiliyor muyuz? Eğer yapabiliyorsak yorumlarda kesinlikle yazın. Kırınca mavi buzdan su çıkmaz galiba. Çürük et. Evet, kızıl taşlar, altınlarımız oldu ve ekmek. Ekmek en önemlisi arkadaşlar. Her türlü arkadaşlar yemeğimizi yiyebiliriz zaten. Çürük etler işimize yaramayabilir ama kurtumuz olursa onu besleriz. Altınlar gelmeye devam ediyor. O zaman demirden bir tane. Bir dakika ya, sandığın içinden güzel demir çıkarsa arkadaşlar. Aynen, demirden bir kılıç. O zaman yapmayalım. Zümrüt, köylülerle ticaret, ekmeğimiz artıyor. Ve çok iyi arkadaşlar, tek blokla hayatta kalmaya çalışıyoruz. Her saniye gördüğünüz gibi ağaçlarımız olmaya başladı. Ekmek, kazmamız bile oldu. Bakın artık. Gördüğünüz gibi tahtadan kazma yapmak zorunda kalmadık. Şu tahtadan baltamızı atalım gitsin. Tahtadan zaten biz istesek yaparız. Taştan kazmamız var ama ekmek çıkıyor arkadaşlar sadece. Evet, sarı boyamız oldu. Buğdaylarımız da çıktı. Su neden çıkmadı? Toprak çıkması gerekiyor artık. Evet, akasya fidanımız oldu. Çimen. Bir dakika arkadaşlar, şu çimeni atalım gitsin. Şuraya bir tane daha ekstra sandık yapmak istiyorum. Evet, şöyle hızlıca. Çünkü sandık depolama sistemine devam edeceğiz. Bakın iki tane daha sandığımız oldu. Şimdi ekmek hala çıkmaya devam ediyor. Zaten yemeğe ihtiyacımız yok ki şu anda. Bizim toprağa ihtiyacımız var. Olamaz arkadaşlar, sadece ekmekler çıkmaya başladı. Elma çıktı. Fidanımız yoktu, oldu arkadaşlar ve şunu şunun içine koyalım, bundan boya yapacağız. Hatta bundan bir tane daha boya yapsak olabilir. Ama başka çiçek çıkmazsa. Oo, ağaçlarla artık o zaman zemin yapma işine bir girelim arkadaşlar. Toprak çıkmadığına göre şu ikisini atalım. Çalışma masamız burada. Şunlarla inceltilmiş şöyle. Alanı bir büyütelim artık. Aynen, şunlarla da şöyle 2, 3, 4 tane. Çok iyi, 30 tane. Artık alanı büyütüyorum arkadaşlar. Sandığın etrafını geliştiriyorum. Toprak çıkmadığına göre o zaman biz de böyle yapacağız.
Evet, bunu dizebildiğimiz kadar dizelim. Şöyle dizelim. Sandığın etrafını kapatalım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar burayı bayağı bir geliştiriyoruz. Bakın büyütmeye başladık. Alanı büyütelim. Hiç yoktan evimizi yapalım. Yemek çıkmaya başladı sürekli. Bulduğumuz malzemelerle alanı büyüteceğiz. Oo, rahat bir alan yaptım artık. Sandığımızı gitgide geliştiriyoruz. Buğdaylar, ekmek yaparız. Kömür, sonunda fırın malzemesi. Boş harita ve zümrüt. Taş yok. Taş olmadığı için şu anda hiçbir şey yapamayız. Hemen bunları hızlı hızlı alıyorum arkadaşlar. Sandığın içinden güzel şeyler çıksın. Elmalar. Altın elma. Buğday. Bir dakika, şu haritayı çalıştıralım mı? Aynen, harita güncellenir mi acaba arkadaşlar? Bakın biz buradayız. Gördüğünüz gibi küçücük bir alandayız. Oo, çapamız, elmas çapamız bizim zaten vardı. Kemikler çıktı. Tamamdır. 30 tane oldu, hala acıkmadık ki biz. Fidanlarımızı şuraya bir koyalım arkadaşlar. Şöyle, hatta bizim bir tane de kendimize maden sandığı yapmamız gerekiyor. Bir sürü madenimiz olmaya başladı. Şu çapayı buraya koyalım gitsin. Kemikler burada dursun. Elmalarımız şurada yedek dursun arkadaşlar. Şu anda yemeyiz. Şunu koyalım. Evet, tohumların hepsini o zaman koyalım. Bunların hepsini tarlaya çevireceğiz. Barutu koyalım. Çürük etler şu sandıkta. Çok güçlü olmaya başladık. Bayağı fazla malzememiz oluyor arkadaşlar. Aynen, balığımız var. Tamamdır. Her şey hazır. Çok iyi. Buğday çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olta çıktı. Kömürler çıkmaya başladı. Yeni ürünler çıkmaya başladı. Farklı şeyler çıkıyor. Şimdi artık baltamız da var. Kılıç bilerek yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü kılıç yaptığımız anda o sandık yapacak malzeme çıktı. Çok iyi. Şu tahtaya atalım gitsin, bir sandık yapalım arkadaşlar. Maden sandığı yapmak istiyorum. Şimdi maden sandığımız da şurada. Şöyle dursun. Bunun içine sadece madenlerimiz. Başka yerde maden yok değil mi? Şuraya kömür de koyacağız. Kömürlerimiz çıkmaya devam ediyor. Patateslerimiz bayağı oldu arkadaşlar. Bunları pişirmek için taşa ihtiyacımız var. Suyumuz var. Lav çıkmadı. Aynen, patatesleri de şuraya koyduk. Şu ikisini atalım. Şunları bir çevirelim arkadaşlar. Bunlarla adayı büyütmeye devam ediyoruz. Yatak yapmak zorundayız. Gece oldu. Evet, meşale de yapabiliriz aslında kömürlerle. Çok iyi, 30 tane. Biz bunu dizersek alanımız çok güzel şekilde büyüyecek. Ve rahatlıkla artık hayatta kalabiliriz. Toprak çıksa bu kadar çok iyi olur. Keşke bu kadar fazla toprağımız olsaydı. O zaman daha güzel olabilirdi. Evet, ama tek sandıkla arkadaşlar hayatta kalmaya devam ediyoruz. Yarım basamağın üzerinde zombi doğmaz değil mi? Ama bizim meşale yapmamız gerekiyor. Baksanıza bayağı karanlık oldu. Bir tane meşale yapalım. Evet, şurayı şöyle tamamlayalım. Şimdi kömür yine çıktı arkadaşlar. Buğdaylar çıktı. Farklı güzel zırhlar çıkmıyor. Hayatta kalmamız birazcık zor arkadaşlar. Şuraya oltaları koyalım. Biz şuradan bir meşale yapalım. Evet, şöyle 2 tane arkadaşlar. 4 tane. Tamamdır. Bunu şöyle 3 tane yaparsak 12 tane. Evet. Şimdi buraya şöyle koyarsak adamız her türlü aydınlık olur. Oo, gece ama aydınlık bakın. Evet. Çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi burası aydınlıkken Yün. Sonunda keşke meşale koymasaydık. Yünler çıktı. Yatak yapabileceğiz. Şimdi şöyle bakalım. Yatak yapmak için arkadaşlar farklı tahta koyarsak oluyor mu? Evet, yatağımız hazır. Sonunda yatakta yaptık arkadaşlar. Gerçekten bayağı güçleniyoruz. Tek sandıkla hayatta kalmaya çalıştıkça arkadaşlar yeni malzemeler elde ediyoruz. Ve 34 tane. Biz bununla alanı çok güzel büyüteceğiz. Yünlerimiz hazır artık. Şu 34 taneyi arkadaşlar muhteşem şekilde alan büyüteceğiz. Çalışma masasında şunlarla bir yemek yapalım. Başka buğday gelirse şunları yedek tutalım arkadaşlar. Hayvanlar beslemeye başlarız. Ve çakmağımız doldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane de çakmağımız oldu. Şu çakmağı buraya koyalım yedek. Harita güncelleniyor mu acaba? Aynen, harita güncelleniyor. Biz blok koydukça yeni haritaya ekleniyor. Oo, zümrüt ve yün. Şimdi ben şunlarla arkadaşlar alanımı büyütmek istiyorum ve büyüttükten sonra artık ev yapımına başlayacağız. Evet, 64 tane gördüğünüz gibi. Bunu alanı büyüttüğüm anda çok güzel olacak. Çok iyi, hepsini dizdik. Sandığımıza bakalım. Yedek sandık yapsak aslında güzel olabilir arkadaşlar. Şeker kamışımız yok. Kağıtları şuraya bir koyalım. Şu ateş topu atılıyor mu? Olamaz, yanlışlıkla ateş topunu koyduk. Taşımız, düzgün taşımız olmuş arkadaşlar. Madenlerimiz orada. Zümrütümüz 10 tane olmuş. Şu tahta malzemeleri atalım, üzerimizde yer kaplamasın. Evet, şunları çevirirsek 8 tane. Şunları bir koyalım arkadaşlar. Balığımız çiğ somon var. Biz taşlarla bir tane taşımız var sadece. Tamamdır, 2 tane balta olmuş. Şunun birini koyalım gitsin. Oo, sandığa bakalım. Ve sonunda zırhlar çıktı arkadaşlar. Deri de olsa hiç yoktan bir zırhımız oldu. Evet, 2 tane pantolon çıkmış. Ayakkabı çıkmamış ama. Ekmeğimiz zaten var. Çok iyi. Zırhımız da olmaya başladı. Gitgide güçleniyoruz ama biz elmastan zırh yapabiliriz zaten. Bakayım, yapamayız. Demirden ayakkabı yapalım mı? Oo! Sonunda suyumuz çıktı ve varil. Depolama alanı çıkması çok iyi. Şimdi varilimizin olması çok iyi arkadaşlar. Suyumuzun olması da çok iyi. Tarla yapımına başlayacağız. Şunları bir alalım. Tarla yapmak için sınırsız su yapabilir miyiz? Evet, şunları bir alalım arkadaşlar. Yeni farklı malzemeler çıktıkça daha farklı şeyler yapabiliyoruz. Şimdi şu varilin içini bir doldurmaya başlayalım. Varili ağaç olarak kullanacağız. Bundan sonra ağaçlarımızı varile koyuyorum. Ağacımız varsa arkadaşlar varile koyacağız. Suyumuz zaten var. Oo, varil, bir sürü varil. Çok iyi. Bu varilleri başka yere dizelim aslında. Şuraya. Depolama alanına gerçekten çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir sürü malzemeye ihtiyacımız var. Hepsini koyabileceğiz. Bal kabakları. Evet, tohum ve çürük et. Çürük etlerimiz şu sandığın içinde. Varil çok iyi oldu. Bal kabaklarını şuraya koyalım. Ve yumurta. Umarım iki tanesinden tavuk çıkar. Deniyorum, hazır mısınız?
Olamaz be, çıkmadı ama tüyümüz var. Yay yapabiliriz. Ok yapabiliriz arkadaşlar. Tüyümüz oldu artık. Oo, pusula. Boş harita 2 tane çıktı. Bizim zaten haritamız var şu anda. Bakın gelişiyor. Haritayı zaten geliştiriyoruz ama şu boş haritaları şuraya saklayalım. Aynen. Kağıtları biz nereye koymuştuk arkadaşlar? Burada 5 tane var. Kağıtları buraya koyacağız. Kömürümüz. Evet. Yünleri arkadaşlar şuraya koyalım. Ve yine aynısı. Bakın bir tane ayakkabı eksik. O bizim sarı, bir dakika. Şurada renkli boyamız var. 2 tanesini sarıya boyayabiliriz. Şunu çevir. Evet. Şunu bir tanesini sarıya boyayalım arkadaşlar şöyle. Bir tane koyacağız. Bir tane de pantolonumuzu sarıya boyayalım. Sandık gel bakalım buraya. O elmalar burada. Kömürler burada. Altınlar. Tamamdır arkadaşlar. Onların gelmesini beklerken aynı zamanda sandığımızı düzenliyoruz. Çok iyi oluyor. Taş çıkmadı hala. Karpuz tohumu çıktı. Bizim raya ihtiyacımız şu anda yok ki. Karpuz tohumunu nereye koyabiliriz? Tohumların yanına. Suyumuz var. Toprak. Biz neden toprak çıkartamadık? Bugün baksanıza toprak bir türlü çıkmıyor. Hızlı bir şekilde bizim toprak çıkartmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem şekilde rastgele sandıkla arkadaşlar her saniye farklı eşyalar çıkıyor ve bu eşyalar alarak hayatta kalmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi alanımızı bayağı büyütmeye başladık ve haritamızı güçlendirmeye devam ediyoruz. Buradan toprak çıktığı anda suyumuz hazır olduğu için arkadaşlar tarla yapımına başlayacağız ve umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.